Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Yaşa Salim Usta. Çek, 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 çek. Salim Usta. Yaşa Salim Usta.
Doldur Salim Aga kabadan. Kabadan Salim Usta. Yaşa Salim Usta. Çek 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 çek. Yaşa Salim Usta. Çek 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 çek. Bastır.
Hasan Cebeci yine 1978 yılında Bulgaristan'ın Cam Mahallesi'nden göç edip önce Ulaş'a sonra Ereğli'ye yerleşmiş olan benim değerli abim. Bugün Cam Mahalleler olarak yani bir piknik organize ettik. Yani bugünkü eğlenceyle izlenimleriniz nelerdi? Ne söyleyeceksiniz? Memnun musunuz?
Bugün ilki yapılan bu şenliğin ileride devam etmesini, bugün milleti kaynaştırdınız. Yıllardan beri görüşmeyenler görüştü. Gelecek yıllara da bunun devamını dilerim.
Yani bu organize komitesini yani destekliyorsunuz.
Destekliyoruz.
Bundan sonraki yapılan eğlencelere katılacak mısınız?
Katılacağız, tabii katılacağız. Daha gelmeyenlere, gelemeyenlere de haber verecek ki bu iki misli kalabalık olmuş olacak. Bu şekil kaynaşmış olacağız.
Bu halkı burada görünce dedim daha hiç daha oturduk. Bu dedim her sene olsun, her sene, her sene.
Evet, yani size bu geçmişten herhangi bir şey hatırlattı mı? Anılarınızı depreştirdi mi?
Çok şeyler hatırlattı, çok şeyler. Küçüklüğümüzden bu yaşa, doğduğumdan bu yaşa kadar her şeyi hatırlattı. Çok teşekkür ederiz.
Yani organizasyondan memnunsunuz.
Çok memnunuz, çok memnunuz.
Yani gerçekten biz bu kadar bir katılım beklemiyorduk ama hem havanın bulutlu olması, bazı düğünlerin, cenazelerin olmasına rağmen cenazeyi bırakıp yani daha sonra defnettikten sonra bırakıp buraya gelenler oldu. Yani ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz. Dedim zaten bunları yapanın eli ayağı sağ olsun, yani elleri dert görmesin.
Hayır, yani uzaktaki akrabalarınıza veya sınır dışında olan akrabalarınıza selam söylüyor musunuz?
Tüm Cam Mahallesi'ne, abimlere, yengemlere, bütün herkese, bütün herkese, Türk'üne, Bulgar'ına.
Kimler var orada Cam Mahallesi'nde?
Mahallesi'ne abim var, Salih abim var, Adil abim var, Kadri yengem var, İncihan var, Hanife var, kızları, gelinleri Münevver var, Sevil, Selin, hepsine, torunların.
Ali Bey hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk efendim. Biz Cami Mahallenin Aşağı Mahallesi'nden Acı Lazların torunu Ali.
Nereden geliyorsunuz? Yolculuk nereye? Nereden geliyorsunuz?
Yolculuk çok uzaklardan be oğlum.
Nasip kısmet yolumuz gittiği yere kadar gidecek.
Ümre'den geldiğini söyleniyor.
Evet.
Ailecek mi Ümre'ye gittiniz?
Ümre'den geliyoruz efendim. Allah kabul etsin. Acı olduk.
Allah kabul etsin. Sizler izleniminizi söyler misiniz?
Biz de Cam Mahallenin köyünden geldik çocuğum. Buraya herkesi görmek için.
Yolunuz çok uzak, çok uzaklardan geliyorsunuz. Hoş geldiniz.
Sağ olun, çok uzaktan geldik. Herkese hoş gelmiş. Herkese hoş gelmiş.
Sizlerin izlenimleri nedir? Nereden geliyorsunuz? Ümre'den mi?
Ümre'den geliyorum. Cami mahalleden. Bana babam izin, babam vermiyor izin konuşmaya. Bu kadar.
Öyle mi? Televizyona çıkmaya izin vermiyor baban.
Vermiyor konuşmaya.
Siz efendim nereden geliyorsunuz?
Ben Perikün Cam Mahallesi'nden geleyim yavrum. Ben bu toprak.